Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle ama ilk başta e, bin abone olmuşuz. bin abone için çok teşekkür ederim arkadaşlar. E, öncelikle ne, ne için burada olduğumuzu söyleyeyim. Arkadaşlar, neyse arkadaşlar, ben uzun zamandır sürekli Melon Sandbox, Roblox gibi videolar çekiyorum. Bugün bir değişiklik yapıp Minecraft videosu çekeceğim. Diyelim arkadaşlar. Çok hızlı başladık lan videoya. bin abone için de teşekkür ederim bu arada. Evet, tamam. Zaten şey, şu andaki yağmur olayını var ya, hiç sevmiyorum ha. Bok gibi anasını satayım. Niye yağmur oluyor ki? Gerçekte oluyor, bari oyunda olmasın ama. Sonra bana niye hile yaptın o diyecekler. Oh be. Yağmur yağmur cinnet geçirdik be. Şuradaki odunu neyse bir bulduğumuzda bunu da şey yaparız. Ondan bir tıs sesi geldi. İki şeyi kırıyorum hemen sağlığım şeye düşüyor yani. Niye böyle oluyor arkadaşlar, bilen var mı? Koştuğum için oluyor ama biz de o kadar cahil değiliz. Konuşma. Hı, hı, neye atsak? Kemik atmayalım. Belki köpek çağırırız. Bakır atıyorum. Ya sen de bir git ya. Gel. Gelin abicim. Gel. Ağzına sıçtım. Göt senin yüzünden ben de yanıyorum. La kimsin? Gel. Amına koydum. Of. Şuradan da köpek koşuyordu bu arada. Seni görmedim sen bana çakal. Al sana bu eti. <laughs> Şirket. Yarramın başını yesen. Şöyle. Belki bu hoşuna gidebilir. Ne bakıyorum ne koyayım. Bir şey evcilleşmedi ya.
Suratıma bakıyorlar. Bende hayır mı yok anasını satayım. Hangi köpeğe et versem çiftleştirilemedi yazısı çıkıyor ya. İki tane de torbamız oldu. Fazlalık eden saçma sapan ne varsa bunun içine koyacağım. Tamam bekle. Ee, sen gel. Sası. Ok. Yemek. Bir tane de elmas. Tamam. Bunları bu şekilde al. Şunu da atalım. Bakın mis gibi yer açıldı. Bunu da herkes öğretmez ha. Sen ne önümde duruyorsun la gevşek. Minecraft'ta şöyle bir sıkıntı var. Olmadık yerlerde sürekli donuyor. Cihazın iyi olsa bile donuyor. Onu söyleyeyim. Hmm. Oğlum bir Minecraft filminde Minecraft nasıl? Burada Minecraft nasıl? Minecraft filminde bir Minecraft filmi var ya işte. O filmde şöyle bir şey vardı. Hmm. Her yer böyle parlıyordu anasını satayım. Pembe koyunlar her yerdeydi. Burada pembe koyun en olabilecek en zor koyun türlerinden birisi. Hatta en zor koyun. Refleksi gördünüz mü? Refleksim şekil. Çekil. Ağacın yaprağıyla öpüştüm amına. Şu an ee, akşam ne zaman olacak amına koyayım. Bu ne saçma bir şey ya bak. Şöyle baktığımda akşam, böyle ben, ben böyle baktığımda akşam, böyle baktığımda gündüz. Ne amına ya? Sikeceğim şimdi amına koyayım. Aa, az kalsın hepimizinkini boylamıyormuşuz çünkü. Allah. Burası o yer değil mi lan? Burası bizim konakladığımız yer sandım da değilmiş.
Şu anda zıplaya zıplaya bir yere gidiyorum ama nereye gittiğimi de bilmiyorum. <laughs> Hmm. Bal kabağı vardı. Belki yakınlarda köy vardır. Çünkü ben her bal kabağı gördüğümde aha bak net burada köy var diyorum. Hmm, hadi uyuyalım. Uyuyamadık. Ya Minecraft'ta tam uyuma konumunu ne zaman veriyor? Veriyor biliyor musunuz? Bakın. Tam biz böyle öleceğiz, o konumda uyuyabilirsiniz diyor bana. Yok, o vakitte ölebil o vakitte uyuyabilirsiniz diyor bana. Şu an buraya çocuk yer. What the fuck man, burası ne alaka? Ne? Neresi oğlum bura? Bakalım. Turuncu cilalı trekota. Ne mi? Yok, ben yaşamak istiyorum. Ben buradan çıkacağım. Burası bir tane biyoma gidiyor. Oha ya, bir yukarı çık ya. Üf, bunaldım anasını satayım. Evet arkadaşlar, buraya uzun bir şey dikeceğim. Bunun neye benzediğini biliyorsunuzdur. Yani benim takipçim benim takipçimseniz biliyorsunuzdur. Ben örnek vereyim. Y, Y ile başlıyor, K ile bitiyor. Ortasında da iki tane R var. Geriye kaldı iki harf zaten ama onu da bilin. Her şeyi söyledim, bari ben söyleyeyim. <coughs> O daha demin yaptığım şeyin adı yarraktı. Aha bak, buraya ev yapacağım. Buraya ev yapılır ha. Vallahi ben buraya ev yaparım. Bok buraya ev yaparım. Baksana bak, buraları şey yere değiyor. İnternetin birazcık parlaklığını mı açsak lan? Uf, Türk Telekom senin ben götünü sikeyim. Şu kadar olsa yeter. Oğlum bak niye böyle kararmış gibi gözüküyor amına koyayım. Cumbur yarrak.
Bokumu da yiyecek bizim karakter. Of, o ne lan, dal yarrak gibi dikilmiş öyle. Ee, bakmam lazım. Ne? Aa, batıyorum. Oğlum bak, bulutlar niye kara lan bende? Bekleyin. Şunun bir sıkıntısını bir çözelim adamı. Oğlum bu ne lan amına? Bunları bir kaldırsak ne olur mesela? He, güzel gökyüzü derken şeyden de bahsetmiş. Bulut. Bekle, bulutları işleyelim. Bulutsuz bir dünya yarrak kadar bir boya benzer kardeşim. Güzel gökyüzü desek. Bu neresi güzel gökyüzü yar gibi gö gökyüzü amına. Çok küfür ettik be ya. Dara işle. Of. Çok da sikimdeydi ya. <laughs> Yine küfür ettim. Neyse arkadaşlar, boş verin, biz gidelim. Elimizden de şu boktan haritayı alalım. Oho, bize besin amındayız. Ulan biz bu dünyaya güzel başlangıç ama bok gibi bir bitiriş mi yapacağız yoksa? Yani biz burada ev yapmaya gelmedik kardeşim. Biz bu oyunda ev yapmaya gelmedik. Biz ölmeye geldik, ölmeye. Şaka şaka. Ama biz bu dünyaya e, şu yarım kalpte olsun. Heh. Biz bu dünyaya bitirmeye geldik. Gelip de buraya ev yapıp R P yapmayacağız yani millette. Zengin fakir oynamayacağız. Şu görüntü gerçekten beni deli ediyor. Ama koyayım, bu niye siyah?
Of. Niye böyle ananın mı? Oğlum ya. Çok canım sıkıldı. Madem öyle arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? Madene gideceğiz. Ama burada değil. Çünkü burada suya ineriz. Çekilin yoldan, bir bela geliyor. Burası olur. Kıralım. Piremiz yok ama fakiriz galiba. Aa, bir açık kırmam lazım. Arkadaşlar bu arada böyle zıplayarak daha hızlı, böyle zıplayarak kaz, kazılınca daha hızlı kazılıyorsa ay mal arkadaşlarınız varsa veya da siz, siz malsanız bu şekilde zıplayarak kırıyorsanız sistem malsınız. Bunu böyle bir şey yapan arkadaşlarınız da varsa onlar da mal. Çünkü daha yavaş kazıyor, onu söyleyeyim. Ne böyle zıplayarak kazınca kendinizi havalı sanan, kendisini havalı sanan bazı dayaklar var gibi geliyor bana. Bak şu şekilde. Bu şekilde kırınca kendilerini havalı sanan bazı gerizekalılar var. Onlara söyleyin. Ama ben kafasını sikeyim. Yağmur yağın götünü sikeyim. Of, bir de bulutlu ya. Yok bulutlu değil de gök gürültülü. Bok gibi anasını satayım. Hele gerçek hayatta olsa çekilmez hale geliyor. Ama bu sıcaklarda artık çekilmez hale geliyor maalesef. İstanbul sıcak. Ama benim ablamın okuduğu yer var. Orası kırk derece falan filan. Yani biz şürük şu şürük ne amına Türkçe mi ne anasını. Hmm. Oğlum. Bismillah. Bekleyin la, bismillah diyoruz da. Belki bismillah bizi kurtarmaz.
Uy bakın. Hmm. Hemen şuraya bir tane odun. Lan. Salak bir tane odun işte. Ben neye yanlış yaptım oğlum? He doğru doğru ya. <laughs> Tam tersi bir şey arkadaşlar. Ben diyorum burada bir şey. Ya benim kalkanım varmış ki. Yeminle ne görmedim bu arada kalkanımın olduğunu. Abi delireceğim ya. Neyse arkadaşlar boş verin, yedek kalkan olsun bu da. Boşuna yapmışım. Demirim boşuna gitti. Şaka şaka boşuna gitmedi. Bir anda şey oldu lan. Böyle oldu. Ne ama oyun bildiğin dedi ki sen buna konuş dedi. Oyun olmaz. Ya yeter. Ben koca bir geri zekalıyım. Git lan sen de şuraya. Aydınlat bana lan her yeri eşek. Öf. Seni gibi madene sokayım. Hiç mi elmas kazmam yok lan benim? Sokacağım ha, alev, alev sesi bu kadar şey yapmıyor ya. Atom bombasından daha fazla ses çıkartıyor bu gök gürültüsü. İki taş kazmışız hemen şey oluyor mu? La hani maden? Allahümme salli ala. Arkadaşlar ben bu şekilde dayanamayacağım. Yoksa bütün meşalelerim gidecek. <laughs> İzleyici moduna geçeceğim. Maden var mı diye. O ne lan, o sandık mı? Buna mı? Bekleyin. <laughs> Oy, burada da maden ama birazcık bu maden. O yüzden burada kaçalım. Çok karanlık hatta, çıkalım biz buradan. Biz yine mekanımıza. Oo, biz bildiğin destan yazmışız burada. La oğlum. Bizim daha demin sikerim dedi. Sikerim gitmiyorum dediğim. He, burası burası değilmiş ki. Bu ne lan? Bu ne? Oo, bakın burada lav var. Oh my god. Hadi birazcık lavda ısınalım biz de. Lavda popo vermeyiz inşallah. Hadi biz de lavın kenarında yatalım arkadaşlar. Fark ettiyseniz lavın kenarında. <laughs> Oo, on dokuz dakika olmuş bile. Kat şunları da. Neyse, buradan gereksiz çer çöp ne varsa şey atacağım. Lava atacağım. Şu şekilde duralım. Bazı totuşlar bizi arkadan ayıptır söylemesi vurursa. O anlamda değil bu arada. Aa, düştüm. Ananı sikeyim. Gel, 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 gel. Gel. Bok. Göt lalesi. Hadi sana yeni bir yol açıyorum. Bu ormanın ağzına sıçman için. Çabuk çabuk çabuk. Bak yakacaksın buraları bak. Yakacaksın. Tamam mı? Senin boşuna yer açmadım ben sana. Ben sana boşuna mı yer açtım la? La oğlum ben sana boşuna mı yer açtım? Git yak lan şunu. Yak. Yak şunu ya. Şunu yak şunu. Bunu yak. Ananı sikeyim. He, ananı bacını sikerim ha. Urus ne öyle arkadan vuruyorsun? Erkekliğe soğuyor mu lan? Erkekliğin kitabını yazın diyen gevşeklere pembe kalemle kitap yazılmaz oğlum bu böyle. Piyasaki kim kime dunduma. Ya bir sik. Anasını bacısını yoğurdum. Lan piç. Anasını bacısını yoğurdum. Oh bakın arkadaşlar. Size yanma R P değil. Ananı s- Bak özür kaka. Kendin de öleceğini biliyorsun ama geliyorsun bana dalıyorsun ha.
Ebesinin nikahından niye kırabiliyor ki bizim karakterimiz Minecraft'ta? Hadi şunları da kıralım. Hadi üzülme diye şunları da kırıyorum bak. Şurada ikiler üzülmüş gibi duruyor. Asıl şunları bak. Neydi onlar? Oo, burada zaten sınırsızlar varmış ki. Bekleyin arkadaşlar. Abiniz taktiği biliyor. Bakın şimdi şuradan. Ver şunu ya. Hatta şuradan da bir de makas versen bana. Götünü keseceğim çünkü. Şaka şaka. Bakın buradan lev alacağım. Hı, beni rezil edecekti. Şimdi şuradan. Bakın. Şuradan da hop. Hoppa. Tamam, yandı ya. Sonra bunu çekin. Şuralara koyun. Kendi dünyamı bu modda yok edebilirim ha. Vallahi ben de böyle bir kralım. Ee, şeyin ama. Bunu da böyle ver. Bunu böyle. Ateş bizim üzerimize sıçrarsa bu sefer ben ateşe söverim ha. Seni yakmayacağım. Çünkü sen zaten bu... <gasps> Ananı... Aldığım gibi nasıl şey yaptım lan ben. Bir tane şuraya koyak. Hadi tavuk, hadi hadi bunu yapabilirsin. Bunu yapabilirsin bak. Hadi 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 hadi. Yarışmacılar bekliyor seni. Hadi lan. La hadi hadi geri zekalı git ateşe. Ananı gitsene mal ateşe. Ee, bu göt. Şimdi ben senin bu tüyünü atacağım. Çünkü gelmedin. Gelmeseydin tüyün de seninle birlikte yok olacaktı. Ya gelseydin tüyün de seninle birlikte yok olacaktı. Ama bak tüyün yalnız şu an. Götlü ailesi bak. Tüyünü nasıl yapabilirsin lan sen bunu pi. Şunu da atalım. Lava. Oh mis. Ee, söz verdiğimi hatırlıyordum ama vazgeçtim. Şöyle oduna koyalım ki ondan daha az yayılsın. Of mis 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 ananis. Oğlum bak burada tehlikeli işler yapıyoruz. Size demediler mi çocuklar gelmesin? Patla. Amına koyayım nasıl ölmedi lan bu? Ne gidene ok yarrakla boğuşuyorum. Anlamı. Gerizekalı. Ne oldu? Ne oldu? Size mi geliyor yoksa? Piç sal beni. Ananın amma. Ee, tamam ben burada bu şekilde dururum. <laughs> Siz mallar birbirinizi yiyin orada. Ne bakıyorsun göt?
Üç kalple ben bunu yener miyim lan? Lan bir de biftek. Evet. Şimdi canım bir dört olsun sen <laughs> ağzına sıçacağım. Sen bok orada bana vurursun ha, söyleyeyim. Kafana atlarım. Lan gel lan buraya amına koydum. Yarrağımı yedirtirim ha. Bir salmadılar şurada eğlenek. <laughs> Eğlenceme bakın. Şunu da şu şekilde açalım. Bunlar da yayılsın şöyle. Aç şurayı, aç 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 aç. Hmm, şu şekilde. Gelsenize götler, boşuna mı açtım? Hatta siz, siz birleşin. Evet evet birleşin. Yok bunu kırmayacağım. Bu benim geçiş yolum ve ölüm yolum olacak. Yarışmacımız <laughs> yaşar. Yansanız amına koyayım ya. Sen de. Yan lan ananı. Sen de yan. Bu arada buradan hemen şuradan geçebilir miyim? Geçtim kardeşim, eyvallah yarabbim. A M K, ben buradan şimdi gidemeyeceğim ki. Gittim. S G G. Hı, sen de bak. Tam şu kafa kısmına koyuyorum. Buradan bu şekilde ya. Aa, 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 aa. Ananın mı? Ananın amma. Anam. Hayır hayır hayır. Öldüm arkadaşlar. Bay bay. Aa, ölmedim lan. Siktirin gidin lan piçler. Abi vallahi götümde. <laughs> Ananı sikeyim. Ya göt vuramadı ki piç. Vuramadı ki nanik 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 nanik. <laughs> Yarram ya. Piç bari öldürseydin. Götüme bak, yarım kalp bırakıyor. Uy bakın ne dedim. Kafa kısmından koydum ve bu şekilde oldu. Oğlum ben oraya nasıl geçeyim bir daha? A M K bekle. Hehehehe on bize taktik bol. Sen de şuraya bir tane koyalım. Şuradan bir tane lav alalım. Gidelim şuradan bir. Amına koyayım. Tamam, bu kendi kendine orada şey oldu. Şimdi e, nereye yakalım? yirmi sekiz dakika olmuş. Ee, bir tane de şurası zaten yani daha fazla yazsın o zaman. Ve evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Hepinizi seviyorum. Tamam dostum.
Bu video bu kadardı arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Bay bay, birazcık daha süper piç. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Şuradan birazcık bir şuraya tırmanalım arkadaşlar. Buraya kendi yolumu çizeceğim ama. Şaka lan şaka şaka, ben enayi miyim? Yani birazcık öyleyim ama. Oh my god. Lav alıp ben şimdi bunu yakmaz mıyım? Şunu da şu şekilde yapalım. Bak buradan bu şekilde çıkıyorum. Bu şekilde de tak diye düşüyorum. Evet arkadaşlar, bu video bu kadar da hepinizi seviyorum. Bye bye.